Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in beşinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son ne yapmıştık, en son nerede bırakmıştık? En son herkese tek e, oyun modunda e, terminal haritasında oynamıştık ve arkadaşlar e, son bir farkla, yani bir puan farkla kaybetmiştik. İkinci olmuştuk arkadaşlar daha doğrusu ve oradan kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz. Şimdi hemen bakalım şöyle nelerimiz var nelerimiz yok, hemen bakalım. Hakimiyetimiz var. Cephe hattımız var, zorlu noktamız var, takım ilim maçımız var. Hmm, zor noktadan devam edelim ya. Bu sefer zorlu noktada oynayalım. Eee, Nuketown'da oynayalım bakalım. Zorlu nokta oyun modunda Nuketown haritasında bakalım başımıza neler gelecek. Hemen arkadaşlar oyun başlar başlamaz geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zorlu nokta oyun modunda Nuketown haritasında oynuyoruz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi hemen tamam, silahımız zaten var abi. Silahımız hemen var. Evet, bakalım
Hardpoint.
neler olacak, neler bitecek hep birlikte göreceğiz. En son ayarlarını değiştirmiştim ve hadi bakalım.
Hardpoint identified.
Mücadele başladı. E
Hardpoint locked down.
Tamam, buraya geçtik abi.
Enemy in sight. Tango down. Enemy down.
Tamam. Evet, başka var mı başka?
Get down, sniper.
Adam gitti. Güzel.
Reloading. Enemy.
Abi adam snipe. Vay. Ne oldu lan öyle?
U A V online. Hardpoint is ours. We've taken the lead.
Target down.
Our U A V has been destroyed.
Abi ne oluyor ya? Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Bir dakika geliyorum.
Contact with enemy.
Evet, devam.
Hardpoint contested.
Heh, tamam, şimdi düzeldi.
Hostiles have captured the hardpoint.
Ya var ya, hay senin internetine ya. Hay senin internetine ya. Ya abi internetin azizliğine uğraşıyorum ya. Ya abi şu adama bak ya. Şu adama bak ya.
Hardpoint contested. Hardpoint lost.
Pusmuş.
U A V online.
Kaybol.
Hardpoint locked down.
Dayımın oğlu.
Hardpoint contested.
Tamam, gitti o.
U A V has been destroyed. Hardpoint contested.
Kaybol.
Tango down.
Sen de Kaybol.
Hardpoint contested.
Abi canım acıdı.
Heads up, enemy U A V spotted. Hardpoint is ours. Hostiles have the hardpoint.
Bak.
Hostile hunter killer drone
Artist ya, bu Arap oyuncu var ya, o artist ha.
Hardpoint
Kaybol lan. Dayımın oğlu kaybol. Tamam, sen de kaybol.
Hostiles have captured the hardpoint. Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Tamam peki abi. Kaybol lan.
Enemy U A V spotted.
Sen de kaybol.
Friendly hunter killer drone deployed.
Ya Allah bin belanı versin senin, bak köpek çıkarmış bak.
Hardpoint lost.
Bak köpek çıkarmış bak.
Contact with enemy. Tango down.
Kaybol dayımın oğlu. Sen de kaybol. Ay bak pusumayın işte ya. Bir kere de pusumayın ya. Bir kere de pusumayın arkadaş ya. Peki ben de arkadan dalarım.
Enemy in sight.
Hardpoint is ours. Hardpoint, Hardpoint contested.
Kaç abi şuradan.
Hardpoint contested.
Abi nasıl ya? O kadar o kadar canını almaya çalışıyorum. Nasıl ya?
Hostiles have the hardpoint. Hardpoint identified. Capture the objective. Hostile Predator missile inbound. Hardpoint locked down. We've taken the lead.
Ya avcı katil drone'u atma. Orman çocuğu. Orman çocuğu. Al. Tamam lan, ben de aynısını ben sana yaparım lan.
Friendly Predator missile inbound.
Kaybol. Dayımın oğlu. Kaybol. Kaybol.
Hardpoint is ours.
Kaybol lan.
Down.
O köpeğini alır. Roket yollarım ben.
Enemy U A V spotted.
Abi şu adama bak ya. Neyse abi kızmayacağım. Köpek yürü.
Enemy in sight.
Yürü gidin lan.
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Çok güzel abi, çok güzel.
Reloading, cover me.
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
Aa!
Capture the capture the objective.
Ulan.
Capture the objective. Hostiles have the hardpoint. Hostile hunter killer drone inbound.
Selamun aleyküm. Ya abi şunlara bak ya. Şunlara bak abi ya.
Be advised, hostile predator missile inbound.
Hemen de nasıl da pusuyorlar ha. Salak. Salak.
Hardpoint locked down.
Yemin ediyorum salak bu çocuklar ha.
Hardpoint Lost. Hardpoint is ours. Hostiles have captured the hard.
Ay bak pusuma lan, pusuma pusuma. Şerefsiz ol şerefsiz pus. Peki lan sen pusuyor musun peki?
Hardpoint locked down.
Enemy contact.
Ulan köpeğe bak, son anda kaçtı.
Heads up. Enemy U A V spotted. We've taken the lead.
Ananı avradını soyunu sopunu ya.
Hardpoint lost.
Ananı avradını soyunu sopunu ya. Bak ay bak bu ghost şey var ya, bu tam Arap oyuncu var ya, tam bir gerizekalı ha.
Grenade.
Hardpoint is ours.
Yürü git.
Capture the objective.
Tamam o gitti. Güzel abi o gitti.
U A V online.
O gitti abi.
Hostiles have captured the hardpoint. U A V has been destroyed.
Enemy down.
Oy, bu çok güzel hareketti. Ya abicim bak ya, bak ya, bak ya.
Enemy in sight. Target down.
Hardpoint locked down.
Orada olduğunu sanki bilmiyorum. Lan lan artık.
Ready for Hunter killer drone deployed.
Köpek yürü. Ay bak hemen pusuyorlar bak, hemen de nasıl da pusuyorlar bak.
Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
Arkadan sıkma orman çocuğu. Arkadan sıkma lan.
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Tamam o gitti.
Enemy down.
Selamun aleyküm.
Hardpoint locked down. Capture the objective.
Tamam abi çok güzel. Ya arkadan sıkma lan.
Target in sight. Target down.
Tamam. Köpeğini bak attırma şimdi ha.
Reloading. Changing mag. Cover me.
Hardpoint is ours. Enemy U A V spotted.
Abi neler oluyor?
Hostiles have captured the hardpoint. Heads up. Enemy U A V spotted. Lost the lead.
Abi yine şu oyuncu var, yine şu oyuncu.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Allah'ın belası şu oyuncu var ya. Ulan kazanmanın.
Bring it up, squad. Hardpoint contested.
Ay bak ya, kazanmanın en kolay yolunu bulmuşlar.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Pusu lan.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Pusu Sanki var ya bırak.
Sentry gun has been destroyed. Friendly hunter killer drone deployed.
Ya bak abi bak iyi atıyor ya, iyi atıyor ya. Abi bir şekilde şu maçı kazanmamız lazım, çabuk.
Tango down.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
Grenade out.
Hardpoint contested.
Ya dayı.
Hardpoint contested.
Yok abi yok. Yok, bu oyuncular gerçekten kafayı yemiş ya.
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Vallahi billahi bu oyuncular gerçekten kafayı yemiş ya. Ya dayı bak kaybol.
Our sentry gun has been destroyed.
Sniper.
Ya bir yürü git lan. Güzel abi.
Targets in sight.
Ya var ya, ananı avradının soyunuzun sapınızın var ya, ananızın avradının ya.
Target down.
Geç abi geç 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 koy.
Hardpoint contested.
Güzel hadi.
Enemy down.
Hadi abi. Ya atma şunu ya, atma şunu. Oh oh canıma değsin. Oh öl. Öl geber.
Target down.
Geber. Hadi abi bitti. Yes! Yes işte bu. İşte bu. İşte bu. Zaferini kon. Hadi işte bu. Kral Rafi Hoca affetmez. Hadi bakayım. İşte bu kadar. dört yüz seviyelik oyunculara taş çıkartır. Hadi bakayım. Çok iyi mücadele ettim. Çok iyi mücadele ettim. Nere oluyorum maçta? altı bin beş yüz yirmi dokuz skor almışım. Vay vay vay.
Nice work. Well done.
Zor noktada ilk zaferimizi almış bulunmaktayız. kırk dokuz öldürme. Mis. Abi ne maçtı. Ulan bir kırmızı takım arayı açtı. Bir biz arayı kapattık. Evet arkadaşlar. Mükemmel bir maçtı. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videonun devamı istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.